Yıldız. Tüm gece telefonun kapalıydı. Çok merak ettim seni.
He kız, aha şarjım bitmişti. Başımda çok kalabalıktı. Ondan unutmuşum, kusura kalmayasın ha.
Başın niye kalabalıktı canım? Ay yoksa babam vermedi mi? Ne oldu? Bir sorun çıkmadı değil mi?
Sence?
Ya ay Yıldız. <laughs> Çok sevindim.
Sağ ol, sağ ol.
Gece gelmeyi çok istedim ama biliyorsun bırakamadım burayı. Kusura bakma.
Kız ne kusuru, bir şey olmaz. Zaten daha düğün değil, bir şey değil. Böyle aile arasında kendi kendimize oldu bitti işte.
O kadar değil canım. Düğüne de gelirim yani.
Ne öyle kız yedi kat yabancı gibi konuşuyorsun. Herhalde geleceksin ha düğüne. Bak sen bir de oldu olacak. Bir de düğün davetiyesi istersin ha.
Yabancı olduğumdan değil de. Otursana biraz. Bir şey konuşmam lazım seninle.
Bahar ne oldu?
Otur.
Ama kötü bir haber vermeyesin ha. Kötü bir haber vermeyesin bana yani şu anda Bahar.
Benim için kötü ama yani senin için iyi mi kötü mü bilemem. Evlendikten sonra burada çalışmak istemeyebilirsin.
Niye evlendikten sonra çalışmak istemeyeyim?
Borçları ödeyemiyorum Yıldız. Babam sağ olsun gittikten sonra uçan kuşa bile borç takmış. Dükkanın kazandığında hepsi borçlara gidiyor. Dükkanın ihtiyaçlarını karşılayamıyorum böyle olunca tabii.
Ne yapacaksın? Kapatacak mısın burayı?
Yok kapatmayacağım ama devredeceğim. Sermaye sahibi, işi bilen birini bulmam lazım.
Tamam, aha karşında duruyor. Şu an sermayem yok ama düğünde takılacak altınları sermaye diye ortaya koyarım.
Yok canım Yıldız, olmaz öyle şey. Onlar senin altınların. Ben kendimi kurtarmak için böyle bir şey kabul edemem.
Kız sadece seni değil kendimi de kurtaracağım. Garsonluktan patronluğa terfi edeceğim.
Sen emin misin bunu benim için yapmadığına?
Eminim, eminim. Hem burası benim için çok farklı. Yani ben buraya işe başladıktan sonra benim hayatımdaki her şey değişti. Her şey daha güzel oldu kız. Hem evlendikten sonra daha şu tarafta oturacağım zaten. Ben burayı başkasına yar eder miyim hiç?
Ay ya Kuzey, o bir şey demez mi?
Ne diyecek? Sen nasıl istersen mavişim diyecek.
Emin miyiz? Seni pek dizinin dibinden ayırmak istemez gibi geliyor bana ama.
Sen orasını bağa bırak. Ortak mıyız?
Orta az mavişim.
İyi. Hadi ben gideyim de nişanlıma müjdeli haberi vereyim. Sen de buraları kalanları hallet. Geliyorum.
Oh! Ne o lan? Bu kadar iki tane kocaman adamsınız. Satisfaction yapmayı biliyordunuz, satisfaction.
Dur, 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 yavaş, yavaş.
Tamam yürü.
Lan, lan, ne yapıyorsun?
Lan oğlum yürü. Düzgün tut. Allah Allah. Nasıl bitecek bu 9 Kasım'a kadar? He? 9 Kasım'a kadar bitecek bu ev. Yürü.
Tamam.
Aşkım, ne oldu?
Hoş geldin Mavişim.
Hoş bulduk. Hayırdır, bir sorun mu var?
Hayır, ne gibi bir sorun olabilir? Her şeyi planladığım gibi.
Ama Kuzey bana bak, eğer ev yetişmeyecekse istersen düğünü erteleyelim.
Olur mu öyle şey ya? Ben gerekirse çift var diye yaparım. Bu dingiller 2, 3, 4, 5 var diye yapar, bitiririz biz bu evi.
İyi ama aha daha gabası bitmemiş bu evin. Nasıl olacak yani? Daha bu evin halısı var, sehpası var, koltuğu var, efendime söyleyeyim paspası var, penceresi var, perdesi var. O bitmesi ondan sonra içinde kenarları alacağım aksesuarları var, tepedeki lambası var. Oo, daha bir sürü işi var yani.
Mavişim tamam bir sürü şey saydın da bir perde, bir koltuk, bir halı yani. Gider seçeriz istiyorsan.
Olmaz, nasıl seçeceğiz abi bunları? Şimdi koltuğu seçmemiz için halının renginin olması lazım. Halının rengini seçebilmemiz için perdenin renginin belli olması lazım. Perdenin rengini seçebilmemiz için duvarın...
Çok iyi bir fikrim var. Hepsini aynı renk alalım, bitsin gitsin.
Olmaz. Aa, onun için de ince işçiliğin bitmesi lazım. Bak eğer bitmeyecekse kurban olayım kendini zorlama, erteleyelim ha düğünü.
Ha, ölürüm de ertelemem. Bak çok daha yani bir fikrim daha var. Şöyle yapalım. Biz balayına çıkalım. O sırada da ince işler bitmiş olsun. Olur mu?
Olur.
Senin olur diyen ağzını yerim ben.
Tamam da tamam, içeride çocuklar var.
İçeride çocuklar var da niye gelip etkiliyorsun o zaman beni?
Çünkü ben sana müjdeli bir haber vermeye geldim.
Hayatımda aldığım en müjdeli haber babanın sarı bıyıklarının arasından döküldü geçen.
Kuzey, aha cıvıma hemen kurban olayım. Ben sana güzel ciddi bir haber vermeye geldim buraya. Hazır mısın? Ben kendi işimin patronu oluyorum.
<laughs> Sen zaten kendi işinin patronu olacaksın evlenince. Evinin patroniçesi olacaksın Maviş.
O ne demek ula? Benim bir tek işim evim mi olacak? Ben Çamburnu'na ortak olacağım diyorum sana.
Ne? <laughs> Ya sonradan ayrılacağın işe niye ortak oluyorsun ki yani?
Ne? Ayrılmak mı? Ne yani evlendikten sonra ben çalışmayacak mıyım?
Hemen. Bu zamana kadar çalıştıklarına sayarsın. Ne olacak? Yıllardır görmemişiz birbirimizi. Ayrıca benimle güzel güzel vakit geçirmek varken öyle el alemin müşterileriyle mi ilgileneceksin sen ya?
Allah Allah, sen çalışmayacak mısın?
Yani çalışacağım tabii ama hasretine ancak 3-4 saat dayanabilirim yani.
Hiç boşuna şirinlik etme. Aha sen şu an bayağı bayağı okuzluk ediyorsun ha. Utanmasan bir kadının yeri evidir diyeceksin. Feodal okuz.
Allah aşkına, Allah aşkına ben öyle bir insan mıyım ya? Ben hani hasret gideririz diye
Yok yok ha hiç konuşma. Sen benim çalışmamı istemiyorsun.
istemiyorum. İstemiyorum ya. Suç mu? Ama bir sor niye istemiyorum?
O beni ilgilendirmez. Aa, sen vallahi bayağı bayağı okuzluk ediyorsun ha şu anda. İstersen ha yolun başına bana bu kadar karışıyorsan, istiyorsan aha böyle yavaş yavaş biz dönelim. Ne dersin?
<laughs> 20 yıldır takmayı beklediğin yüzüğü çıkarmayacaksın herhalde.
Çıkarıyorum vallahi. Aha bak ortalara doğru yanaştı.
Çıkaramazsın.
Bak ortayı geçiyor.
Ya çıkaramazsın.
Çıkarırım. Aha uca doğru geliyor.
He he ben de yedim.
Aha gitmeye başladı iyice parmak uçlarıma doğru çıkıyor.
Çıkaramazsın.
Çıkıyor ha.
Sen ciddisin ha.
Ciddiyim tabii.
Sen baya baya ciddisin ha.
Çıkarıyorum ha, gidiyor çıkmak üzere.
Ya bir inat için yaptığın şeye bak Allah aşkına.
İnat için değil, kendi kararlarım için.
Kendi kararlarım için. Ya ben de senin için söylüyorum zaten. Hem çocuk hem iş zor olur diyorum.
Aha hepinizin de bahanesi bu. Ben hem evimin başında durur hem çocuklarıma bakarım hem de işimin başında durur işime bakarım. Gidiyor. Benden günah daha çıkardım ha, tamam.
Lan! Tamam, tamam. Ah, taktım, al, taktım. Ne yapıyorsan yap. Patron mu oluyorsun, ortak mı oluyorsun, hepsini mi alıyorsun? Et mi satıyorsun, balık mı satıyorsun? Ne yapıyorsan yap.
Biliyordum öküzcüm ha, biliyordum benim kararlarıma bu kadar saygı duyacağını, beni bu kadar destekleyeceğini biliyordum ha. Beni ararsan ben dükkandayım. Haydi size kolay gelsin.
Dükkandayım. Dükkandaymış. Heh.
Kesin kavga ettiler ya, kesin. Keşke kabul etmeseydim, keşke. Ay şimdi ya benim yüzümden ayrılırlarsa? Yok yok. Ben gidip vazgeçtim diyeceğim. Vazgeçtim diyeceğim. Yıldız?
Aha.
Ne oldu?
Bitti. Her şey bitti. Olmaz dedi. Ben de o zaman her şey bitiyor dedim. Geldim.
Yıldız saçmalama. Benim yüzümden mi ayrılacaksınız şimdi de?
Sen kendini hiç suçlama Bahar. Böylesi hepimiz için daha hayırlıymış demek ki.
Yıldız ne diyorsun sen?
<laughs> Ay kız sen benden de saf çıktın ha. Şaka yaptım şaka. Olmaz dedi. Aha ben de resti çektim. Ondan sonra kabul etti. Geldim.
Helal olsun kız sana. Helal olsun. İşte gerçek bir Wonder Woman.
Ne yapacağız şimdi? Madem artık ortağız. Böyle her şeyi bir değiştirip yenilemek lazım.
Ben aslında canlı müzik yapmayı çok istiyorum. Ne dersin? Haftada birle başlasak mı?
İyi olur ha, çok iyi fikir de kesemize göre bir şarkıcıyı nereden bulacağız?
Ben aslında bedavaya söyleyecek çok güzel sesli bir şarkıcı tanıyorum.
Deme. İyi, o zaman haydi hemen bir sor. Tamam derse başlayalım.
<clears throat> Tamam, sorayım. Ne dersin? Bizim restoranda canlı müzik yapmak ister misin?
Oh hey, kız şarkıcı ben miyim?
Herhalde sensin. Ya Yıldız sesin çok güzel. Ya bir duyan müptelası olur, müptelası. Ya bir gelen bir daha gelmek ister.
İyi ama ben utanırım yani, söyleyemem ha, böyle der kalırım yani. Kalabalık fobim var benim.
Kadınlar matinesi yaparız biz de. Ha? Rahat edersin.
Ondan değil, kadın erkeğe fark etmez ama ben utanırım yine, söyleyemem yani.
Ya aslında bugün başlasak çok iyi olurdu da. Bir de bugün çok kalabalık bir kadın grubu rezervasyon yaptırmıştı. Ama
Ben söyleyemem ama söyleyebilecek bir utanmaz tanıyorum.